Merhaba. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlere 2. Abdülhamit hakkında bazı bilgiler vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. 2. Abdülhamit, doğum tarihi 21 Eylül 1842, annesi Pertevniyal Sultan, Gürcü asıllı, babası Sultan Abdülmecit, tahta çıkış tarihi 31 Ağustos 1876, tahttan indirilme tarihi 27 Nisan 1909. 2. Abdülhamit, Osmanlı İmparatorluğu'nun 34. padişahı olarak tahta çıkmış ve 33 yıl süren saltanatının ardından 27 Nisan 1909'da 2. Meşrutiyet döneminin başlamasıyla tahttan indirilmiştir. Peki 33 yıl gibi oldukça uzun süren bir dönemin sonunda idare ettiği ülke ne haldeydi? Nereden nereye gelmiştir? Şimdi bunlara bir bakalım. İkinci. Abdülhamit döneminde Osmanlı İmparatorluğu, çeşitli savaşlar ve anlaşmalar sonucunda önemli toprak kayıpları yaşamıştır. İşte bu dönemdeki bazı önemli toprak kayıpları: 93 Harbi, Rus-Türk Savaşı, 1877, 1878. Bu savaşın sonucunda Ayastefanos, Yeşilköy Anlaşması imzalanmış ve Osmanlı İmparatorluğu, önemli topraklarını Rus İmparatorluğu'na kaybetmiştir. Bu kayıplar, özellikle Karadeniz'in kuzeydoğusundaki bölgeleri içermiştir. Bu anlaşmanın önemli maddelerini şu şekilde belirtebiliriz. Beykoz ve Midyejenes hattı. Anlaşma ile belirlenen sınırlar arasında, Beykoz'dan başlayarak Ege Denizi kıyısındaki Midyejenes hattı boyunca uzanan bir sınır çizilmiştir. Bu sınır, Osmanlı İmparatorluğu'nun Rusya'ya bırakacağı toprakları belirlemiştir. Kars, Ardahan ve Batum'un Rus İmparatorluğu'na devri. Anlaşma, Osmanlı İmparatorluğu'nun Rusya'ya Kars, Ardahan ve Batum gibi önemli stratejik bölgeleri devretmesini öngörmüştür. Gürcistan'ın bağımsızlığı. Anlaşma, Gürcistan'ın bağımsızlığını tanımış ve Gürcistan'ın sınırlarını belirlemiştir. Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığı. Anlaşma, Osmanlı İmparatorluğu'nun bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü güvence altına almayı amaçlayan maddeler içermiştir. Ancak Ayastefanos Anlaşması, Berlin Kongresi'nde 13 Haziran, 13 Temmuz 1878 revize edilerek değiştirilmiştir. Bu kongre sonucunda imzalanan Berlin Antlaşması, Ayastefanos Antlaşması'nda belirlenen bazı hükümleri değiştirmiş ve Osmanlı İmparatorluğu'nun toprak kayıplarını bir ölçüde azaltmıştır. Berlin Kongresi'nde revize edilen Ayastefanos Antlaşması, çeşitli konularda değişikliklere uğramıştır. İşte bu revizelerin başlıca konuları: Batum'un statüsü. Ayastefanos Antlaşması'nda Batum'un Rus İmparatorluğu'na bırakılması öngörülmüştü. Ancak Berlin Kongresi'nde Batum'un nötr bir liman olarak kabul edilmesi kararı alındı.
Bu, Batum'un tamamen Rus kontrolünde olmayacağı anlamına gelirken, bölgenin statüsünü belirsiz hale getirdi. Sırbistan'ın genişlemesi, Berlin Kongresi, Sırbistan'ın topraklarını genişletmesine izin verdi. Ayastefanos Antlaşması'nda belirlenen sınırların dışında kalan bazı bölgeler, Sırbistan'a verildi. Bosna Hersek'in geleceği, Ayastefanos Antlaşması, Bosna Hersek'in özel bir statüye sahip olmasını öngörmüştü. Ancak Berlin Kongresi'nde, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Bosna Hersek'i ilhak etme hakkını içeren bir madde eklenmiştir. Doğu Rumeli'nin yönetimi, Ayastefanos Antlaşması'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun Doğu Rumeli'yi yönetmeye devam etmesi öngörülmüştü. Ancak Berlin Kongresi'nde bu bölgenin özerk bir prenslik olarak yönetilmesi kararı alındı. Bu revizeler, Berlin Kongresi'nin ardından imzalanan Berlin Antlaşması ile resmiyet kazanmış ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Ayastefanos Antlaşması'nda öngörülen toprak kayıplarını bir ölçüde hafifletmiştir. Bosna Hersek ve Karadağ'ın ilhakı, 1908-1992. Meşrutiyet döneminde, Osmanlı İmparatorluğu'nun içindeki istikrarsızlık ve dış baskılar sonucunda Bosna Hersek ve Karadağ, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Sırbistan tarafından ilhak edilmiştir. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki toprak kayıplarının bir parçasıdır. Birinci Balkan Savaşı, 1912-1913. Bu savaşın sonucunda Osmanlı İmparatorluğu, Balkan devletleri, Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Bulgaristan karşısında önemli topraklarını kaybetmiştir. Bu kayıplar, Edirne ve Girit gibi stratejik bölgeleri içermiştir. Bu toprak kayıpları, Osmanlı İmparatorluğu'nun zaten zayıflamış olan gücünü daha da azaltmış ve imparatorluğun çöküşüne doğru bir adım daha atmıştır. İkinci. Abdülhamit, Osmanlı İmparatorluğu'nda 31 Ağustos 1876 tarihinde tahta çıktı. Ancak 1878 yılında başlayan ve 1908'de 2. Meşrutiyet'in ilan edilmesine kadar süren dönem boyunca ülkede çeşitli iç ve dış sorunlar yaşandı. İşte 2. Abdülhamit'in tahttan indirilmesine yol açan önemli olaylar, Jön Türk Hareketi ve Meşrutiyet İlanı, 1908 Üzgün 102. Meşrutiyet döneminin başlamasında etkili olan Jön Türk Hareketi, Osmanlı İmparatorluğu'nda siyasi reformları ve anayasal düzeni savunuyordu. Bu hareket, 1908'de gerçekleşen ve 2. Meşrutiyet'in ilan edildiği Jön Türk devrimiyle zirveye ulaştı. Hareket ordusu, Jön Türklerin etkisiyle Osmanlı İmparatorluğu'nda birçok subay ve asker, 2. Abdülhamit'e karşı oluşan hareket ordusunu oluşturdu. Bu ordunun etkisiyle İstanbul'a doğru yürüyüşe geçtiler. Hareket ordusunun amacı 2. Abdülhamit'in baskıcı yönetimine ve despotik uygulamalarına karşı bir tepki olarak Osmanlı İmparatorluğu'nda siyasi reformları ve anayasal düzeni savunmaktı.
Jön Türk Hareketi'nin etkisiyle oluşan bu ordu, Osmanlı İmparatorluğu'nda modernleşme, demokrasi ve hukukun üstünlüğünü destekleyen bir siyasi anlayışı benimsemişti. Hareket ordusunun temel hedefleri şunlardı: Meşrutiyetin ilanı, Hareket ordusu, 2. Meşrutiyetin ilanını talep ediyordu. Meşrutiyet, anayasal düzenin ve parlamentonun kurulması anlamına geliyordu. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nda hükümetin sınırlı yetkilere sahip olmasını ve vatandaşların temel hak ve özgürlüklerini koruyan bir anayasal düzenin oluşturulmasını içeriyordu. Siyasi reformlar, Hareket ordusu, siyasi reformların gerçekleştirilmesini savunuyordu. Bu reformlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetiminde daha şeffaf ve demokratik bir yapı oluşturmayı amaçlıyordu. Osmanlı Devleti'nin toparlanması, Hareket Ordusu, Osmanlı İmparatorluğu'nun iç ve dış sorunlarla mücadele etmesini ve toparlanmasını hedefliyordu. Bu çerçevede etkili bir yönetim ve güçlü bir ordu oluşturulması öncelikli amaçlardan biriydi. Hareket ordusunun bu amaçları doğrultusunda gerçekleştirdiği Jön Türk Devrimi, Osmanlı İmparatorluğu'nda önemli siyasi değişimlere yol açarak 2. Meşrutiyetin ilanına ve 2. Abdülhamit'in tahttan indirilmesine zemin hazırlamıştır. 2. Meşrutiyetin ilanı, 23 Temmuz 1908 Üzgün Yüz Hareket Ordusu'nun İstanbul'a gelişiyle birlikte 2. Abdülhamit, baskılara dayanamayarak 23 Temmuz 1908'de 2. Meşrutiyeti ilan etmek zorunda kaldı. Bu, Osmanlı İmparatorluğu'nda anayasal düzenin ve parlamentonun yeniden kurulmasını sağladı. Tahttan indirilme, 27 Nisan 1909 Üzgün Yüz ancak ikinci. Meşrutiyet dönemi, iç ve dış sorunlar nedeniyle istikrarsızlıkla geçti. İttihat ve Terakki Partisi'nin etkisi ve iç çatışmalar sonucunda, 27 Nisan 1909'da 2. Abdülhamit, tahttan indirilerek sürgüne gönderildi. Sürgüne gönderildiği yer, Selanik'tir. İkinci. Abdülhamit, sürgünde 2 yıl kadar bir süre boyunca Selanik'te yaşamıştır. Sürgün sırasında sarayında gözaltında tutulmuş ve daha sonra 1911'de İstanbul'a geri dönmesine izin verilmiştir. Ancak bu dönüş tam anlamıyla serbest bir yaşam değildi ve 2. Abdülhamit, yaşamının geri kalanını İstanbul'da sınırlı bir özgürlükle geçirmiştir. İkinci. Abdülhamit, sürgünden İstanbul'a dönüşünden sonra, 1911-1918 yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde sınırlı bir özgürlükle yaşamıştır. Ancak bu dönemde esas olarak ev hapsi altında tutuldu ve sarayında yaşamını sürdürdü. İstanbul'a dönüşünden sonraki yaşamıyla ilgili bazı önemli noktalar şunlardır. Ev hapsi. İkinci. Abdülhamit, İstanbul'a döndükten sonra Dolmabahçe Sarayı'nda ev hapsine alındı.
Bu süreçte sarayda özel bir yaşam sürdü ve dış dünyaya sınırlı bir erişimi vardı. Siyasi izolasyon, sürgün dönemindeki siyasi izolasyonu İstanbul'da da devam etti. İkinci. Abdülhamit, devlet işlerine karışma veya aktif bir siyasi rol üstlenme imkanına sahip değildi. Sürgün sonrası ilgilendiği konular, sürgünden döndükten sonra, 2. Abdülhamit tarih, edebiyat, bilim ve sanat gibi konulara ilgi gösterdi. Özellikle kitap okuma ve yazma konularında meşgul oldu. Ayrıca İslam kültürü ve tarihiyle ilgilenmeye devam etti. Birinci Dünya Savaşı dönemi. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde ve dışında yaşanan olaylara rağmen 2. Abdülhamit siyasi bir etkinlik göstermedi. Osmanlı hükümeti, savaş boyunca Osmanlı topraklarında yaşanan olaylar ve savaşın sonuçlarıyla uğraşırken, 2. Abdülhamit, ev hapsindeki sakin yaşamını sürdürdü ve 1918'de İstanbul'da vefat etti. İkinci. Abdülhamit'in mezarı, İstanbul Divanyolu üzerindeki 2. Mahmut Türbesi içerisinde yer almaktadır. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Sonraki yayınımızda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.